Abi şimdi ekmek, e, senin biraz önce aslında e, söylediğin, ifade ettiğin e, çok önemli bu. Şimdi ekmek karnesiyle urup ekmek. Şimdi çeyrek ekmek yemek, ekmek karnesi. Abi biz bundan ne anlayalım? Sen bunu bir değerlendir. Seni dinliyoruz.
Ya şimdi bunun bunun e, yazının amacı Türkiye Cumhuriyeti'nin şu andaki reisi cumhuru Recep Tayyip Erdoğan Bey'in efendim e, söylediği gerçek dışı bir iddiayı patlatmak için, balonu patlatmak için yazdım. Efendim, İkinci Dünya Savaşı'nda halk kayna, karne, e, kartla, kartla diyor o. İşin, kelimenin tam anlamını da doğrusunu da öğrenmemiş, kartla diyor. Karneydi o. Ekmek karnesi denirdi ona. Ne zaman çıktı? bin dokuz yüz kırk birde. bin dokuz yüz kırk birde ne var kardeşim? Ne oluyor dünyada? He?
Evet abi dinliyorum. bin dokuz yüz kırk birde savaş ve yaşanan kıtlık nedeniyle e, tahıl stoklarını hükümetçe el konulmasına ilişkin kararname.
Evet, tamam. Ne? Yani diyalog yapalım. Diyalog. Yani ben soruyorum, sen cevap ver.
Tabii tabii doğru söylüyorsun. Sen, sen, eyvallah. O on dört Şubat icazında da var zaten.
Evet.
bin dokuz yüz kırk birde savaş ve yaşanan kıtlık nedeniyle tahıl stoklarına hükümetçe el...
Yazı gözünün önünde değil mi senin?
Evet, aynen benim önümde.
Ha.
El konulmasına ilişkin kararnamenin yayınlanması.
Ha, şimdi bak kardeş.
Buyur.
İkinci Dünya Savaşı çıkmış. Almanlar gelmiş. Ta Almanlar Fransa'yı, Polonya'yı, Çekoslovakya'yı, efendim e, Yugoslavya'yı, Yunanistan'ı, Romanya'yı, Bulgaristan'ı işgal ede ede gelmiş. Senin sınırlarına dayanmış. Efendim arada e, bir anlaşma falan var ama senin Alman, yani Nazi Almanlar bunu dinler mi dinlemez mi e, kimse tahmin etmiyor, bilemez. Bunun için Türkiye Cumhuriyeti o zaman Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetiliyor. Başbakan İsmet İnönü, Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Başbakan da Saracoğlu olabilir, onun gibi biri ama Cumhuriyet Cumhurbaşkanı İnönü. Askerlerin e, köylü nüfusun erkekleri yani on sekiz yaşla otuz yaş arası olabilir. Çünkü birkaç kurra birden alındı askere. Sadece bir kurra değil. on sekiz yaşla belki otuz beş ara yaş arasında olan bütün erkekler askere alındı. E tarlalar boş kaldı. Ta, e, zire, tarım yapacak, buğday üretecek. O işleri yapacak erkek kalmadı köylük yerlerde. Buğday üretimi yapılamıyor yeteri kadar. Buğday, arpa, yulaf. E dışarıdan da alamıyorsun. Ne yapacaksın? Elinde ne varsa onunla geçineceksin. Bunun için ilkin İstanbul'da, orada tarihi vardır, karne çıktı. Karne. Bu karneye göre ağır işçilere bir somun verilirken efendim e, ağır işlerde, yani maden işinde e, şurada burada çalışmayanlar erkekler için efendim bir kilo diyelim, e, kadınlar için yarım kilo, çocuklar için ayrı ayrı dirhemde.
yedi yüz elli, yedi yüz elli gram abi yazdığın, bak, bak yazdığın yazılar, yazıda diyorsun ki ağır işçiler için tam ekmekte yedi yüz elli gram.
Evet.
Özellikle yetişkinler için yarım ekmek üç yüz yetmiş beş gram. Onun gramını bile yazmışsın.
Evet.
yedi yaşına kadar olan çocuklar için de çeyrek ekmek, yani yüz seksen yedi virgül beş, yüz seksen yedi buçuk gram diyorsun. Çok önemli bir çeyrek, yani çeyrek ekmek için.
Çeyrek. Ha, çeyrek.
Evet.
Ha, bu bin dokuz yüz kırk altıya kadar beş yıl muhtelif zamanlarda gramaj arttı ve azaldı. Gramaj arttı ve azaldı. Ama kimse aç kalmadı.
Abi sen o dönem beş yaşındaymışsın. Yazında da ifade ediyorsun.
Evet, şimdi urup ne demek?
Ekmek, o çeyrek ekmek yedin mi?
Urup ne demek?
Evet.
Şimdi bunu Türkiye'nin her tarafında bilmezler urupu. Urubu Antakyalılar, Hataylılar, Adanalılar ve Mersinliler bilir. Urup Arapça çeyrek demektir. Osmanlı zamanında da çeyrek lafı bilinmezdi, urup denirdi.
Yani
Mesela rubu asr. Rubu asr çeyrek yüzyıl, yirmi beş yıl demektir. Osmanlı efendim çeyrek yüzyıl demeyi bilemezdi bizim gibi. O Araplar gibi rubu asr derdi. Asır yüzyıl demektir. Rub, rub çeyrek demektir, yirmi beş yıl. Rubu asır yirmi beş yıl. Ha, tam ekmek, yarım ekmek, çeyrek. Çeyrek lafını kullanmazdık biz orada. Çeyrek lafını urup olarak bilirdik. Ha, ben gidip karne, elimizde karne olurdu böyle. Gittiğimiz zaman fırıncı elindeki makasla, makasla o karneden O günkü bölümü keser alırdı. Anlatabiliyor muyum? Sonuna kadar e, ay sonunda ya o şey biterdi, karne biterdi ve muhtarlık yeniden verirdi bize. Ya da bana değil de ailemin büyüklerine. Ben de fırın yakın, fırın yakın. Aşağı yukarı efendim elli adım mesafede. Oradan e, efendim gider alırdım. E, hastalık geçirmişti falan fıstık. kırk altıda ilkokula gidiyordum artık. Ne kırk dörtte gitmeye başladım. kırk üçte mi? kırk üçte galiba gitmeye başladım.
Abi kırk üç yılında ayağa kalkıp yürümeyi yeniden öğrenmişsin. O yıl Kayatepe, Kayatepe evet, ilkokuluna Mersin Mesudiye Mahallesi gözüm açılmış.
Ha, tamam, e, okula da başladım. Neyse. Şimdi ben bu yazıyı niçin yazdım? Bu yazıyı niçin yazdım?
Buyur.
Kendi başarısızlıklarını, kendi yeteneksizliklerini, kendi düşünce yeteneksizliklerini, organizasyon cehaletlerini örtmek için durmadan geçmişi referans alıp geçmişi kötüleyen Cumhurbaşkanı'nın söylediklerinin doğru olmadığını kanıtlamak için ben yazdım bu yazıyı. Çünkü bu uygulamalar olduğu zaman o uygulamalar zamanını yaşamış ender insanlardan biriyim. Çünkü e, o onu yaşamış olanlar şu anda doksan yaşında, doksan beş yaşında, yüz yaşında. Ben seksen yedi yaşındayım. Demek ki e, en gençlerinden biriyim. Ama Türkiye'de kaç kişi kaldı bu, bu yaşta?